Kamera kayıtlarında baktığım benim kızım. E bunun dışındaki yanındaki şahısları tanımıyorum.
Ne işi olur kızınızın onlarla?
Hiçbir işte onlarla ne iş olabilir? Onlarla sadece e, internette tanıştığı kişilerle bir bağlantı aracı olarak kullanıyordur yani kızımı oradaki kişiler. Öyle de yapabilirler, bilmiyorum.
Ya da bu insanlarınızın yani kızıyla ilişkisi ne olabilir?
Onu bilemiyorum ki.
Yani bu on yedi yaşındaki bir kızla e, baba figüründen sıkılan bir genç kızın yanında kendi yaşlarında biri olması lazım.
Ya oranın ya oranın halk
Baba figüründen sıkılan bir Nazan Kaya var ama yanında babasından yaşça büyük biri var. Yani abisi yaşında biri var. Bu figürlerden sıkılan bu insanların yanında ne işi var? Ben çok merak ediyorum.
ya zaten bunların görünümü baba oğul, yani benim görüm, gözlemimle baba oğul görüntüsünü verip hani polis taramasına takıldıklarında hani biz rahat gezeriz, rahat e, geçeriz tav- tavırları da var. E, yanındaki kişiler
Benim en çok takıldığım da söyleyeyim, e, Nazan'ın çok hazırlı bir şekilde üzerine sahte kimlik olması. Yani bunu planlayarak dışarı çıkmaları, bunu on yedi yaşındaki bir genç kız...
çok rahat dolaşıyor ve hani kamera kayıtlarında o güne kadar bir Nisan'da yeğenim görmeyene kadar sokaklarda dolaşsa dahi, güvenlik kamerasına takılsa dahi hiç aranmadığı zaman bulacağımızı zannetmiyorum.
E, bu iki kişiyle alakalı ihbarı yapayım. Hemen direkt de görüntülerini verelim. Nazan Kaya'nın bir Nisan tarihinde yanında görülen iki kişi. E, burası Beyoğlu, yani Tarlabaşı bölgesi. O bölgedeki seyircilerimize e, buradan çağrıda bulunuyorum. Yardım ve desteklerini bekliyorum. Eminim e, tanıyorsunuzdur, tanıyanlar vardır. Bize ihbarlarda bulunursanız çok sevinirim. E, bu beyefendilerin kim olduğu, isimlerinin ne olduğu konusunda e, ihbar yapacak olan seyircilerimizin de bilgileri bizde gizli kalacaktır. Bu konuda içinize rahat olsun.
Evet, Nazan Kaya.
Şimdi e, Türk Ceza Kanunu'na göre on yedi yaşında biz çocuk olarak kabul ediyoruz. Ve hiç kimse de şunu düşünmesin. Yani kız kendi rızasıyla evi terk etti, daha önce de terk etti, bizim yanımızda kalıyor. Bu da Türk Ceza Kanunu'na göre kanunu temsilcisinin, yani anne ve babanın bilgisi, icazeti olmaksızın bu kızın alıkonulması suçu işleniyor. Bu şahıslar hakkında bilgisi ve görgüsü olanların derhal en yakın emniyet güçlerine ya da programa ihbarda bulunmasını istiyorum. Ben aynı zamanda da bu şahıslara da seslenmek istiyorum. Siz de kişiyi hürriyetten yoksun kılmaya ilişkin suçun nitelikli halini işliyorsunuz. Çünkü yanınızda bulundurduğunuz kız kendi rızasıyla evi terk etmiş olsa dahi kanunu temsilcileri burada. Sizin böyle bir konuda ona yer temin etme ya da arkasında önünde ona eşlik etme gibi bir hakkınız yok. Onu yönlendirmeye hakkınız yok. Her türlü yetki annede. Eğer bu kız gerçekten bir aileden bir fiziksel şiddete ya da psikolojik şiddete e, söz konusu ise bu konuda da karar verecek olan devletin mercileridir. Siz asla bu kişiyi koruyamazsınız.
Ya da anne babanın şiddetine maruz kaldığı için evi terk eden e, bir çocuğun bu insanların yanında işi yok.
O yüzden resimler bugün çok net.
Bunun için ne yapar?
İşi olmaz.
Devlet kurumlarına sığınır. Ben eğitim hayatıma devam etmek istiyorum der. Nazan lise son sınıfta, yani bu sene lise
Evet.
Son sınıf.
İlk kaçtığında bunu derdi zaten. Bu tekerrür etmiş. Artık önceki kaçtığı kişilerle irtibatı var mı? Ama sahte kimlik olgusu da var. Bence o, bu çok önemli. Demek ki
sahte kimlik olsaydı ilk jandarmaya e, kontrole takıldığında e, o zaman belki de o sahte kimliği gösterirdi.
O zaman kimlik yoktu üstünde.
Demek ki ikinci defada e, çok daha donanımlı hareket etmeyi de.
daha donanımlı.
Zaten e, okul çevresinde e, kimseyle böyle derdini paylaşan bir kız değil. E, bunun dışında hani okulunu son zamanlarda istememeye başladı. Hani beni o okuldan alın, istemiyorum, sistemleri bir başka. Hatta eşimle gittik, okul arayışı yaptık. E, lise son sınıf, e, burada hani yarım dönem kalmış diyorlar. Hani bunu bitirsin, ondan sonra hani biz şu anda gereken işlemleri yapamayız diyorlar.
Bir de önünde üniversite sınavı var. Yani hani Haziran ayında yapılacak.
Tabii yani. Ya oradaki düzenini dedim bir an önce bitir, ondan sonra hani bir yol alalım. Okul hayatını bu şekilde dedim değiştirme. Almıyorlar, kendim de getirdim. Bak dedim gözünle gör. Yani çok donanımlı okullarda zaten Nazan'ı almıyor.
Sorunlarını anlatmazmış arkadaşlarına. Sizinle de paylaşmıyor.
Yok. Şimdi arkadaşlarının anlattığı bize öyle ama anlatır. Okulda birkaç arkadaş var. Bazı şeyleri biliyorlar ama bize bilgi verilmiyor. Biliyor. Mesela mezuniyet töreninde çekilen bir fotoğraflar o kız da ama bize vermiyor fotoğrafları. Ben istediğim halde bile ikimizin olduğu için vermem diyor kız. Ya biliyorlar bazı şeyi ama bu iş olduğu için kimse yok.
Bir de bu gibi durumlarda evi terk etmek istiyorsanız yakınlarda birine mutlaka e, nedenlerini, niçin, niçinlerini ya da kiminle olacağınızı ya da gelecekle ilgili planlarınızı anlatırsınız.
Ya ben zaten
Ben ailemle yaşamak istemiyorum. Onlarla beraber olmak istemiyorum. Evet, bu hakka da sahipsiniz ama yaşı zamanı var. Belli donanıma sahip olduktan sonra, hayata hazır olduktan sonra bunları yapabilirsiniz. Şimdi ne oldu? Ve bu insanlar onu nasıl bir tehlikeye sürükleyecekler?
sokaklarda geziyor.
Evet.
Kızınıza bir çağrı yapmak ister misiniz Nazan'a?
Ya kızımızın çağrım ben konuşayım yani bilmiyorum.
Fatma teyze.
Evet.
Kızım eve geri dön diyorum. İki aydır hiçbir şey yiyip içmiyorum. Gelsin okuldan anlıyorum, başka bir şey demiyorum. Atlet olmak istiyorum dedim. Seni arkayla durdum. Lütfen geri dön diyorum. Kardeşin seni, ablam nerede dediğinde gözyaşlarım içime akıyor. Sen nerede olduğunu söyleyemiyorum. Geri dön diyorum.
Her zaman ne olursa olsun arkandayım.
Nazan, bak yanındaki kişilerden sana fayda gelmez. Ben sana bir hata söylüyorum. Neredeysen, kimin yanındaysan en yakın birimlere git veya ara veya yayını ara. Neredeyseniz biz seni zaten her şekilde kabul ediyoruz kızım. Ya burada ben, bak Neşe bile burada perişan halde, bazı diyor ki ablam nerede? Biz çocuğa bile söyleyemedik.
Ne söylediniz kardeşine ablanın yokluğuyla ilgili?
Yani söylüyor ablam nerede diyor.
Köye gittiğini söyledik.
Başka yere gitti diyoruz yani.
O zaman biz de gidelim anne diyor.
Yani atıyorum köy ise köye gitti, başka bir şehre gitti, gelecek diyorsunuz.
Evet biz de gidelim diyor.
Yani çocuk etkilendi yani.
Hani. Ve böyle.
Etkilenmez mi?
Şimdi ablam olsa didişirdik diyor. Vakit geçiremiyor. Didişirdik onunla diyor.
Ya benimle oynamak istiyor. Bazı ben sıkılıyorum oynamasında. Ablam olsaydı daha fazla oynardık diyor bana.
Aile düzeni de bozuldu Nazan'ın gidişiyle beraber. Yani geride bekleyen sadece bir anne baba yok. Kaç yaşındaydı kardeşi?
yedi yaşında.
Yedi yaşında.
yedi yaşında da bir kardeş var. Yani abla figürü onun için e, o kadar e, kıymetli ki
Ya ondan çok oynardı. Yani zamanını okuldan geldiği zaman kucaklar, oynar. Hani dersini böler ama işte odaları ayrı olduğu için iki odamız var zaten. Birbirlerine karışmazlardı ama oyun esnasında birbirlerine çok şey yaparlardı. Şaka şellek böyle. Yani şimdi çocuğa da bir şey diyemiyoruz. Şu an komşuya bıraktık. Hani dedim ki izletmeyin yayını.
hiçbir şekilde izletmezler zaten de komşularınız. E, ben tabii bu özellikle de hani çocuk yaştaki genç kızlar ailelerini terk ettiğinde neden terk ettiklerini, dışarıda e, ne aradıklarını, nasıl bir beklenti içerisinde olduklarını çok merak ediyorum. Ya da anne baba, benim de iki çocuğum var, büyüyecekler. E, acaba biz büyütürken e, çocuklardan e, neyi eksik ediyoruz? Onların sorunlarını anlatmasını ve bizlerle paylaşması e, konusunda acaba bir eksiğimiz mi var? Her şeyi yapabilirsiniz. Karnını doyurursunuz, yedirirsiniz, içirirsiniz, gezdirirsiniz. Bunlar değil. Acaba iletişimde mi, sorunlarını anlatma konusunda onları cesaretlendirmiyor muyuz? E, bizimle o gerçek sorunlarını paylaşmıyorlar mı? En çok bunu merak ediyorum. E, şu anda Nazan'ın son görüldüğü yerden e, canlı yayınımız var. dört buçuk G bağlantısı var. Caner e, Şişhane'de. Buyurun Caner.
Evet.
Evet Esra Hanım, ilk önce Nazan'ın anne ve babasına bir şey söylemek istiyorum. Lütfen üzülmesinler. En kısa zamanda Nazan'ı bulup aileye kavuşturacağız inşallah Esra Hanım.
İnşallah.
Ve dediğiniz gibi Nazan Kaya'nın en son görüldüğü yer burası Esra Hanım. Nazan Kaya yanındaki iki şahısla birlikte bu tarafa doğru yürüyorlar ve kendisini akrabası görüyor ve arkasından sesleniyor Nazan diye ve iki şahısla birlikte Nazan dönüyor ve kendisine diyor ki ben Nazan değilim, al kimliğim bu, ismim Hilal. Ve yanındaki adamlar da akrabasını hafif itekliyorlar ve koşar adımlarla buradan yürümeye devam ediyorlar Esra Hanım. Ve burası yukarıya doğru Taksim'e çıkıyor. Sol taraf ise Kasımpaşa'ya doğru gidiyor Esra Hanım. Çok önemli görüntüler elde ettik. Bunları az sonra yayınımızda izleyicilerimiz izleyecekler. Bütün ipuçlarını da değerlendiriyoruz. Ve koşar adımlarla Esra Hanım buradan gidip ve sol tarafa doğru dönüyorlar. Ve söylediğiniz gibi sağ tarafımızda eski bir televizyon kanalı var. Onun önünden geçip sağ tarafa dönüp ondan sonra Esra Hanım stadyumun oraya doğru gidiyorlar. Zaten bu görüntülere biz ulaştık. Şu an ekibimizde mevcutlar. Az sonra izleyicilerimiz bu görüntüleri izleyecekler. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Devamlı, yani yaşlı olan adamla birlikte Nazan yürüyor ve arkadaki adam devamlı tedirgin bir şekilde etrafa bakıyor. Zaten görüntülerde bunları izleyeceksiniz. Yani çok tedirgin, devamlı sağa sola bakıyor ve kanalın oradan Esra Hanım Kasımpaşa'ya doğru gidiyorlar.
Tarlabaşı yönüne doğru e, sanırım hareket ediyorlar. Kuzen e, Nazan'ı görüp Nazan diye çağrı yapıyor o bir Nisan tarihinde görüldüğü noktada. E, ve hepsi dönüp bakıyorlar, sonrasında ben Nazan değilim diyor. Nazan zaten e, sanırım evden ayrıldıktan sonra e, saç rengini de
Kırmızı gibi.
e, değiştirmiş.
Evet.
Caner, aktarmak istediğin başka bilgi var mı?
Esra Hanım biz şu an buradayız. Naz, Nazan'ı aramaya devam edeceğiz. Aile, tekrar söylüyorum, lütfen üzülmesinler. En kısa zamanda Nazan'a ulaşıp kendileriyle kavuşturacağız Esra Hanım.
İnşallah. İnşallah. Bir de Nazan'ın kalbine ulaşabilirsek zaten tam olacak. Nazan'ın e, arkadaşı. Alo.
Merhaba.
Hoş geldiniz canlı yayına.
Hoş bulduk.
Nazan'ın arkadaşısınız Dilek.
Evet, evet.
Okuldan, mahalleden,
Ay, evet, hem okuldan ama mahalleden değil. Evet, Nazan arkadaşım Esra abla.
e, nedir böyle yakın arkadaş mıydınız? Nazan bütün sorunlarını sizle paylaşır mıydı?
Tel- Telefon hattı gidiyor. Nazan en son ev...
Evet, yak- evet yakın bir arkadaşlık.
Dinliyorum sizi. Hı hı.
Ee, şey, ga- ben bir ara lavaboya gidince Nazan'ı orada gördüm, ağlıyordu.
Hı hı. Ne diye ağlıyordu?
Evet.
Evden kaçmadan önce gördün sanırım okulun lavabosunda.
Evet, okulun lavabosunda gördüm. Ee, ağlıyordu, neden diye ağlıyorsun dedim. Gözleri kıpkırmızı olmuştu zaten.
Bir sıkıntısı vardı.
Evet, bir sıkıntısı vardı. Ee, şey, o yüzden ben dedim ki neden yapıyorsun dedim. O da dedi ki başımda çok büyük bir bela var dedi.
Başında büyük bir bela var.
Evet.
Çok büyük bir bela var. Sordun mu o bela nedir? Problemin nedir diye?
Evet. Sorduğumda söylemedi. Hemen kaçıp gitti.
Kaçıp gitti. Ne zaman oldu bu olay?
Evet.
Nazan'ı ne zaman ağlarken gördün?
Anne. Demana.
Ne oluyor?
yirmi, e, yirmi e, şeyde.
Tarih tam belli değil.
Ne zaman gör? Tarihi de hatırlamıyor olabilirsiniz. Yani bu ilk kaçmasından mı ikinci kaçmasından mı sonra mı? Onu merak ediyorum sadece.